Geldik 12. sorumuza. Ne diyor? Ortaya çıkan düşünce akımları ve temsilcisi ile ilgili eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Osmanlı Devleti'nde padişahlar ve devlet adamları devleti dağılmaktan kurtarmak için birçok ıslahat ve reform yaptılar. Bunun sonucunda aydınlar arasında devleti kurtarmaya yönelik fikir akımları ortaya çıktı. Bakalım, Türkçülük Ziya Gökalp doğru dostlarım. Ziya Gökalp Türkçülüğü savunan önemli karakterlerden bir tanesidir. Batıcılık Tevfik Fikret doğru. Osmanlıcılık Mehmet Emin Yurda Kul olmadı. Mehmet Emin Yurda Kul Türkçülüğü savunanlardan bir tanesidir dostlarım. Cevap Şeyhan olur. Türkçülük Yusuf Akçura. Doğru. Hatta bu adamın Türkçülüğü anlattığı Üç tarzı siyaset adında bir kitabı var. Önlisanslara soruldu. GK'de de gelir dikkat edin. Batıcılık evet Abdullah Cevdet batıcılığın önemli temsilcilerinden bir tanesidir. Yani burada bütün temsilcileri yazmayacağım. Ezberleyin elinizden geldiği kadar ki şu ana kadar zaten ezberlemişsinizdir diye düşünüyorum. ÖSYM karşılaştırma sorusu geçmiş yıllarda sordu. Hatta Abdullah Çevre'de soruldu. Yanlış hatırlamıyorsam eğer bu tarz bir soruda. Gelirse bu tarzda gelir. Gelmezse zaten gelmez.